Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar şehir kurmaya devam ediyoruz. Şehir kurmanın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde ben şey arkadaşlar, yani köy ne alaka abi ya? Okul yapacaktım arkadaşlar buraya. Şurayı da yol yaptım. Okul yapacaktım. İlk olarak okul olmaz bence. Yani ilk olarak okul niye yapalım? Zaten hiç şey yok. İlk olarak niye okul olsun? O yüzden ben de bir buraya normal bir şey iş yerim. Yani nasıl diyeyim? Bir şey işte, iş yeri veya otel. Böyle bir şey yapmayı düşündüm arkadaşlar. Şeye gelmeleri için hastane de olabilir. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ne olsun diye.
Neyse ben şöyle bir yapmaya devam edeyim. Şöyle yerleri falan yapmayı düşünüyorum bu bölümde. Şöyle daha çok böyle şehir videosu istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir alalım, yapalım. Bu arada arkadaşlar diğer kanalıma da açıklamadan bulabilirsiniz. Oraya da mobilden güzel videolar atıyorum yani. Clash of Clans falan. Şöyle ben şuraya meşaleler koyuyorum ışıklandırma olsun diye, sonra kıracağım arkadaşlar hepsini. Şöyle şuraya da şöyle biraz. Neyse üst tarafı da şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle hop tamam. Şöyle <clears throat> otel olursa arkadaşlar bir kat daha çıkacağım. Burasını otel yaparsam bir kat daha çıkmayı düşünüyorum. Güzel bir şehir olacak diye şey yapıyorum arkadaşlar. Düşünüyorum yani. Bir dakika, ha, tamam. Şöyle. Tamam, yere biraz daha şey yapalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar buraları hızlandırabilirim sıkıcı olursa. Şöyle. Şu an belki buraları hızlandırılmış görüyorsunuz veya şimdi hızlandırma başlamıştır. Tam bir fikrim yok ne yapacağımdan. Neyse şöyle bir yapalım. Şöyle. Şöyle alalım. Hızlandırmadıysam arkadaşlar kusura bakmayın. Yani ya unutmuşumdur ya da unutmam da zaten videoyu yeniden izliyorum. Ya bilmiyorum, bir zamanım yoktur. Video atamamışımdır. Ya ondandır. Ya da arkadaşlar başka bir sebebi vardır. Şey varsa zaten ben yazarım. Yani buralar fazla sıkıcı olmasın diye öyle hızlandırma yaparım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar ben yeniden yolları da burada yapacağım. Hızlanmamışsa şu an duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Neyse şöyle bir yapalım. Ya da hızlanmışsa da şu an duyuyorsunuzdur belki benim. Neyse şöyle. Şöyle bir alalım. Tamam.
Şöyle. Yukarısını da bir yapalım şöyle bir. Bir dakika, şuraya meşale koyamıyoruz değil mi? Aynen. Tamam, şöyle bir hemen yine yapalım. Şu anda tamamlayamazsam arkadaşlar yerle yukarısını ikinci bölümde tamamlayacağım. Şöyle. Şöyle hemen hızlıca. Bu arada arkadaşlar diğer şeyim. Hatta diğer değil, bunun birinci bölümünde arkadaşlar yine adını şey diye koymuştum, okul yapım diye. Değiştireceğim. Ya iş yeri yapımı, dükkan yapımı ya da şey diye, otel yapımı diye bir şey yapacağım. Burası tamam. Büyük ihtimalle otel yapımı olur. Şöyle. Şöyle hızlıca hemen. Bu arada arkadaşlar sonralardan komutlar da ekleyebilirim. Sonralardan. Bilmiyorum yani. Şöyle belki 3. bölümde ekleyebilirim. Neyse. Şöyle hemen. İnşallah içeriden bir canavar falan çıkmaz. Bakayım yaratık çıkmaz inşallah. Barışçıldayım zaten, çıkmaz. Burası otel olursa arkadaşlar şuraya da bir havuz yaparım belki. Havuz da yapmayı düşünüyorum yani. Neyse hemen devam edelim biz. Şöyle. Şöyle hemen. Tamam. İyi böyle. Artık çıkalım. Time set çekelim şöyle. Bir dakika. Tamam. Şunları alayım. Bunlar lazım sadece. Şimdi yolu şöyle bir devam ettirmek istiyorum ben. Şöyle. Yolu ben böyle yapıyorum, onu söyleyeceğim. Göstereceğim yani. Büyük ihtimalle zaten anlamışsınızdır burayı yaptığımdan dolayı. Anlamayan yoktur yani. Şöyle yolu bayağı bir büyüteceğim işte. Bunun yanına evler falan yapacağım. Öyle. Evler yaptıktan sonra şöyle. Mesela şöyle bir gittik. Şöyle göstereyim. Şöyle gittik işte bayağı bir. Sonra işte. Bir dakika nasıl o? Hı. Şöyle de bir dönüş yapacağız işte. Öyle. Onu da göstereyim dedim. Aralara belki göl, dere falan öyle şeyler yaparım. Neyse. İstiyorsanız arkadaşlar hızlandırmadan yap diyorsanız hızlandırmadan da yaparım yani. Şöyle hemen. Abi bu ne ya? Ha, tamam. Yine beyaz bir şey çıktı, korktum ya. Neyse şöyle hemen bir yapalım. Artı 15 like gelirse arkadaşlar yeni bir şey videosu gelecek yani build videosu gelecek. Bundan önce belki şey videosu da çekebilirim. Egg Wars videosu arkadaşlar. Bayağıdan beri de Egg Wars çekmiyorum yani. Ne zaman oldu bilmiyorum. En son challenge videosu çekmiştim. Ona da kaç like gelmişti hatırlamıyorum ama fazla gelmişti ona. 20 like galiba. Neyse şöyle bir yapalım. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar bu videoda. Şöyle bir yapalım bakalım. Bu arada 57 aboneyim şu anda. Büyük ihtimalle 100 abone olunca 100 abone özel arkadaşlar bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha bir 40'a yakın 40 ya hatırlamıyorum da bir 43 ne öyle bir şey. Aynen 43. 43 abone var da 100 abone olmamız arkadaşlar. Şöyle Şöyle bir dakika abi. Şöyle. Bunun birinci videosuna arkadaşlar kaç like geldi şu an bilmiyorum, bakmadım yani en son. Kaç olduğunu hatırlamıyorum yani. Neyse şöyle bir yapalım bakalım. Hızlandırma yapmadıysam kusura bakmayın dediğim gibi. Şöyle belki bazı yerlerine yapmışımdır, tüm yerlerine değil. Belki de her yerine yani. Belki burayı bile yapmışımdır. Orayı tam bilmiyorum. Yaptıysam böyle bu sıkıcı yerler bitene kadar yapmışımdır büyük ihtimalle. Ben izleyince neresi sıkıcı geldi bakarım yani. Tamam. Şöyle bir. Şöyle. Şöyle hızlıca hemen. Belki arkadaşlar dediğim gibi hiçbir yere hızlandırma yapmamışımdır. Şöyle bir dakika. Hemen şöyle. Yani bunların üstünde olduğu gibi yani aynı ölçülü yapmaya çalışıyorum. Çünkü oralara da meşaleler koyacağım. Üst taraf aydınlansın diye. Aydınlanıyor mu? Tam bilmiyorum ama aydınlanıyor galiba. Neyse. Şöyle hemen şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar deniz, göl öyle şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle. Sonra deniz yaparsam göl yaparım veya deniz yapmadan gemi de yaparım. Öyle garip garip şeyler yaparım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu video uzun olabilir arkadaşlar. Uzun olduysa kusura bakmayın. Diğer kanalda da daha video atacağım çünkü. Her gün iki kanalda bir video yapmaya çalışıyorum. Atamayınca da. Yani evde olunca genellikle atıyorum. Şöyle. Şöyle hemen. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Tamam. Şuralara da meşaleler koyacağım. Bakayım meşaleler. Oo, bayağı meşale koymuşum. Şöyle şuraları da bir dolduralım. Yani ilk bu ilk videosunda arkadaşlar. Tatilden yeni gelmiştim. O yüzden fazla şey değildim. Yani sesim o kadar da güzel değildim. Bu arada arkadaşlar sesim yani değişmiş yani ilk kanala göre. En son baktığımda sesim değişmişti yani. İlk videoya baktım, bir de şu anki videolarıma baktım yani. Değişmiş sesim. Öyle diyeyim. Şöyle. Şöyle bir yapalım. Tamam. Bir de şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar. Burası oldu. Şimdi şu tarafı yapmadan önce dur. Şöyle şuraları bir ışıklandırma yapalım. Tamam. Şöyle. Şöyle. Hemen hızlıca. Bir dakika. Eksik geldi neyse. Buradan yapınca tam gelecek büyük ihtimalle aynen. Aynen tam geldi. Şöyle bir yapalım, şekilde olsun. Zaten sonra buraları da yapacağım zaten. Neyse ben böyle bir yapayım. Şöyle. Neyse yanlış yaptık galiba. Boşver ya. Şey olmaz. Ben katları video dışında yapacağım. Çünkü sıkıcı olmasın diye. Böyle.
Bir dakika. Bir dakika. Ha, şöyle. Abi ne oluyor ya? Üçüncü bölüm arkadaşlar belki yanıma bir şey alırım. Birisini alırım, bir konuk alırım büyük ihtimalle arkadaşlar. Alamayabilirim, alamazsam kusura bakmayın. Şöyle bir yapalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandan beri böyle build yapmadım en son. Bayağı oldu. Bir iki sene falan oldu. En son böyle build. O zaman da stat yapmıştım arkadaşlar. Hatta bir seneden fazla oldu ya. Bakayım. Geçen sene yok. 2 sene önce falan. 2 sene önce arkadaşlar bayağı bir güzel stat yapmıştım. Sonra bilgisayar bozuldu falan işte. Bozuldu. Benim o stat falan gitti arkadaşlar. Sonra bir tane daha stat yaptım ama ondan daha kötü. O da bayağı bir güzeldi. Ama işte o da şey oldu. O daha kötüydü. Sonra üçüncüye bir tane daha yaptım hatta. 4 tane stat yaptım ben. Birisi bayağı bir güzeldi. Sonra şey yapmaya başlamıştım. Birincisi bayağı bir güzeldi arkadaşlar. Şöyle ben bir ışıklandırma yapayım şuraya. Birincisi bayağı bir güzeldi. İkincisi biraz daha kötüydü. Üçüncüsü bayağı yani nasıl diyeyim, şeyden daha kötüydü yani. Üçüncüden birinciye göre farklı daha kötüydü. Sonuncuyla ondan bir öncekinin çok fazla farkı yok ama gittikçe kötüleşti işte. Üçüncüyle dördüncü pek fark yoktu ama üçüncünün şeyi daha kötüydü. Oo, bir dakika. Ha, buraya ışıklandırma farklı geliyor. Neyse. Şöyle bir yapalım. Şöyle. Akşam da bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Ya akşam atarım ya da sabah atarım. Yarın şey olursa arkadaşlar iki video yapmaya çalışacağım. İki kanalda toplam 4 video. Atabilirsem ama atamazsam bilmiyorum. Atamazsam sadece bir tane kanalda iki tane video atarım. Şöyle. Şöyle. Diğer kanalıma aşağıdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmından. Şöyle. Oha. Bu ne ya? Tamam. Şöyle. Beyaz. Ekrana gelen beyaz şeyden arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle. Tamam. Burası bitti. Şöyle de yapayım, ben sonradan düzenleme yaparım. Bir dakika. Bir şey fark eder mi ki burası? Böyle olsa. Yani neyse, cam kalsın ya. Şöyle bir yapalım, bir time set çekelim.
Dediğim gibi arkadaşlar 10. videoda filan videoyu, pardon şeyi, haritayı açıklamaya koyarım büyük ihtimalle. Şöyle alalım. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Videoyu da bitirelim arkadaşlar yavaştan. Hızlandırma büyük ihtimalle yapamam. Çünkü bugünün videosu yok, o yüzden yapabilirim de. Çünkü videoyu hızlandırma yapınca editlemek bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir geçelim şuradan. Şuradan da bir geçelim. Tamam. Güzel oldu bence. Burası bizim iş yerimiz. İkinci katı da çıkarım belki.
Şöyle. Bir de yukarıdan bir bakalım şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar, video burada bitirelim. Bunu bu kadar like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.